Halil İbrahim.
Senin o dilini kopartırım. Hadi gel, ne yapıyormuşsun göster.
Halil İbrahim senin kocan değil. Senin haberin yok galiba. O nikah
Hudutsuz Sevda 62. bölüm fragmanında izleyici büyük bir şok bekliyor. Zeynep, Halil İbrahim'in nikahının geçersiz olduğunu öğreniyor ve bu gerçekler sarsılıyor. İlişkileri büyük bir sınavdan geçerken aralarındaki bağ kopma noktasına geliyor. Russo onun gelişiyle birlikte Halil İbrahim ve Fikret kendilerini yepyeni bir tehlikenin ortasında buluyor. İskender'in aldığı beklenmedik karar savaşın gidişatını tamamen değiştiriyor. Didem Zeynep'e karşı yeni bir cephe açarken Damla'nın Esma'ya kurduğu baskı Fikret'in zor bir kararın eşliğini getiriyor. Gözyaşı, yüzleşme ve ihanet dolu bir bölüm bizleri bekliyor. Hudutsuz Sevda 62. bölüm yine gündemi sallayacak, sakın kaçırmayın.